Merhaba arkadaşlar, Elimin Lezzeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her hafta sonu evimde yaptığım mayalı ekmek tarifim var. Bu lavaşı hem kahvaltıda hem de yemekle rahatlıkla tüketebilirsiniz. Şimdi sizleri fazla bekletmeden tarifimin yapılışına geçiyorum. Şimdi yoğurma kabıma yemek kaşığı şeker ve bir paket mayayı ekliyorum. Şimdi 2 su bardağı suyu ekleyip güzelce karıştırıyorum. 5 su bardağı unumu azar azar hamur yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip güzelce hamurumu yoğurup toparladım. Arkadaşlar, hamuru ne kadar güzel yoğurursanız açılması da o kadar güzel olur. Hamurun üzerine kapatıp mayalanması için beklettim. Mayalanan hamurumu tezgahımın üzerine alıp toparlayacağım arkadaşlar. Unladığım tezgahın üzerinde hamurumu toparlayıp bezelere ayırıyorum. Şimdi hamurumu kesme kartıyla kesip bezelerimi yapıyorum. Arkadaşlar, bezeleri ne kadar güzel yuvarlarsak ekmeğimiz o kadar güzel açılır. Unladığım kabımın içerisine tuttuğum bezelerimi alıyorum. Şimdi tezgahımı birazcık unlayıp ilk bezemi açmaya başlıyorum arkadaşlar. Ekmeğimi tavamın boyutunca açıyorum. Arkadaşlar, ekmeğimizi unsuz açarsak daha güzel olur. Ben bu ekmeği kahvaltıda tükettim. Siz isterseniz yemekle de tüketebilirsiniz. Veyahut da Ramazan ayı yaklaşıyor. Onun için dondurucuya da rahatlıkla koyabilirsiniz. Önceden güzelce ısıttığım tavama ekmeklerimi alıyorum.
Sık sık ters düz yaparak pişirmeye gayret ediyorum. Arkadaşlar, ekmeğinizi ne kadar çabuk çabuk çevirirseniz o kadar yumuşak oluyor. Göz göz ne kadar güzel kabarıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Ekmeklerimin tamamını bu şekilde pişirdim. Videomun sonunda sizlere ne kadar yumuşak olduğunu göstereceğim. Ben bu ekmeklerden her hafta çocuklarıma yapıyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Ben pişirdiğim ekmeklerimi temiz bir örtü arasına koydum. Eğer siz isterseniz poşete de koyabilirsiniz. Böylece daha yumuşak oluyor arkadaşlar. Şimdi ekmeklerimin ne kadar yumuşak olduğunu gösteriyorum. Arkadaşlar, ben 13 tane yaptım. Eğer siz isterseniz miktarını artıraraktan daha fazla da yapabilirsiniz. Burada videomun sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.